Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz 20. yüzyıl felsefesinin temel problemleri. Biliyoruz ki her çağın kendine özgü temel problemleri vardır. Önceki dersimizde de belirttiğimiz gibi ilk çağda temel sorun varlık, orta çağda Tanrı'ya yönelik çalışmalar, Rönesans'ta insan, daha sonraki dönemlerde siyaset gibi konular problemdi. 20. yüzyıldaki problemlerimizi 5 başlık altında toplayabiliyoruz. Birincisi değişim problemi, ikincisi gerçeklik görünüş problemi, üçüncüsü varoluşa yönelik problem, 4 metafizik bilgi sorunu, metafiziğin kabulü mü reddi mi ve beşincisi yorum sorunu dediğimiz 5 ana başlık altında topluyoruz. Şimdi bunlardan ilkine bakacağız. İlki değişim problemiydi. Değişim problemine biz 20. yüzyılda verdiğimiz isim diyalektik materyalizm. Diyalektik materyalizm dediğimizde burada iki temel kavramımızı görüyoruz. Birincisi materyalizm, ikincisi diyalektik. Şimdi materyalizm nedir? Materyalizm varlığın maddeden meydana geldiğini savunan görüştür. Bunun tam zıttı daha önceki dönemlerde bahsettik, idealizmdi. Bir önceki yüzyılda idealizmin en büyük temsilcisi olarak Hegel'i söylemiştik. Bunun tam zıttı idealizm düşünce derken materyalizm varlığın özünün madde olduğunu söylüyor. Materyalizm ilk çağdan bu yana farklı filozoflarca savunulmuştur. İlk çağda Demokritos, sonraki dönemlerde Thomas Hobbes, La Mettrie, 20. yüzyıla geldiğimizde bunun en büyük savunucusu olarak Marx ve Engels'i görüyoruz. Marx, madde ve maddeden gelen dış dünyanın insan bilincinden bağımsız olduğunu söylüyor. Yani dış dünya bilincimle iç içe değildir, ondan bağımsızdır diyor. Ve Marx'a göre madde sabit kalan değildir. Sürekli değişim, başkalaşım, hareket halindedir. Bu harekete diyalektik diyoruz. Hegel de bunu savunuyordu. Ancak Hegel'in diyalektiği düşünceye yönelikti. Düşünceler, zıt fikirler çarpışarak bir senteze kavuşuyordu. Varlığın özünün bu olduğunu söylüyordu Hegel. Marx'ta ise asıl gerçeklik maddedir, bilimdir, toplumdur diyor ve bunu da Hegel gibi sabit kalmadığını, değiştiğini, değişime uğradığını, diyalektik süreç içerisinde olduğunu söylüyor ve diyalektiği 3 aşamadan oluştuğunu söylüyor Marx diyoruz. Diyalektik 3 aşaması nedir? Tez, Antitez, bunun tam zıttı, sentez. Yani var olan bir varlık, bunun tam tersi ve bunların birbiriyle başkalaşımı, değişimi, savaşı sonucunda birleşimi ve dönüşümü olan sentez kavramıyla karşılaşıyoruz. Sonra Marx'ta ikinci bir kavramımız tarihsel materyalizmdir. Tarihsel materyalizm değişimi toplum, ekonomi, siyaset temeline dayandırarak ifade eder. Marx tarihteki toplumsal değişimleri incelerken tarihsel boyuttaki dönüşümü üretime bağlayacaktır. Bir toplum ekonomik unsurları, kültür, hukuk gibi olgulardan oluştuğunu söyler Marx ve ona göre sınıflar arasındaki üst, orta ve alt sınıf gibi insanlar arasındaki sınıfsal farklılıklardaki değişimler birbirini etkiler ve yeni ekonomik sistemler oluşur. Değişim, başkalaşım, diyalektik ortaya çıkar. Bu yönelime, bu değişime Marx tarihsel materyalizm diyor. Önemli kavramlarından biridir Marx'ın. 20. yüzyıla damgasını vurmuş önemli sorunlardan biridir diyalektik materyalizm. Zaten biz bir önceki derste 20. yüzyılın özelliklerinden bahsettiğimizde ayakları üzerine sağlam basan, artık Kaf Dağı'ndan felsefenin çıktığını, yeryüzüne, topluma, ekonomiye ve siyasete yönelik bir yüzyıl olduğunu söylemiştik. Bu dönemdeki en temel konulardan biri de dolayısıyla değişim problemi, gerçeklik değişim problemidir, diyalektik materyalizm problemidir. Marx bunu anlatırken diyor ki hani toplumu önemsemeyi anlatırken insan için hayvan olmak istiyorsan olabilirsin. Bunun için insanlığın acılarına sırt çevirmen, yalnız kendi postuna özen göstermen yeterlidir diyerek felsefenin toplumsallaşması gerektiğinden bahseder. İkinci problem alanımız gerçeklik ve görünüş sorunu. Gerçeklik ve görünüş dediğimizde aklımıza gelen önemli akım fenomenolojidir. 20. yüzyıla da damgasını vurmuş bir akımdır fenomenoloji. Fenomenolojinin tanımı nedir? Fenomenoloji kelime karşılığı olarak öz bilim, görüngü bilim anlamına geliyor. Şimdi fenomenoloji, ikinci sorunumuz olan fenomenolojiye bakalım. Fenomenolojinin en büyük temsilcisi Husserl. Bu yüzyılda karşımıza çıkıyor. Peki fenomen nedir? Fenomen görünen anlamına geliyor. Şimdi Husserl'e göre fenomenoloji bir felsefi sistem değil, olayın özüne ulaşmak için kullanılan bir yöntemdir. Husserl'e göre bir nesnenin özelliklerini kavramak için o nesnenin özüne inmek gerekir. Öz ise görünenin arkasındaki gerçektir. Bu somut varlıklar için ifade ettiğimizde görünenler şekil, renk, büyüklük ve sayıdır. Bunların her birini devre dışı bıraktığımızda, soyutladığımızda ya da paranteze aldığımızda geriye kalan şey özdür. Yani öze ulaşmanın yolu görünenlerden arınmaktan geçer der Husserl. Toplum içine de bunu uyarladığımız zaman yine aynı şekilde görünenlere değil olayın özüne, ana alanına ulaşmak gerektiğini söyleyecektir. Örneğin masa örneğinden bahsedersek masa için şekli, rengi ve büyüklüğü vardır. Kullanılan bir malzemesi vardır. Masanın beyaz, siyah ya da gri olması onun ayrıntısıdır. Kare, dikdörtgen, üçgen olması, demirden, tahtadan ya da camdan yapılması onun ayrıntı boyutudur. Husserl işte bu görünen ayrıntı, şekil, renk, büyüklüğü paranteze aldığımızda masayı masa yapan şeye, yani öze ulaşmış oluruz der ve gerçeğin özden ibaret olduğunu söyler. Husserl'e göre hani paranteze alma kavramı önemliydi ya, öze ulaşmanın yolu paranteze almaktan geçiyordu. Husserl'e göre paranteze alma 3 durumda gerçekleşir. Birinci alanı tarihle ilgili paranteze alma, ikinci durum varoluşla ilgili paranteze alma, üçüncü durumda idelerle ilgili paranteze almadır. Şimdi tarihle ilgili paranteze alma dediğimiz alan toplumsal yaşantının oluşturduğu görüş ve ön yargılardan uzaklaşma. Toplum içerisindeki ön yargılardan uzaklaşarak olayları daha iyi yorumlayıp onun özüne ulaşabileceğimizi söyler. Varoluşla ilgili paranteze alma maddesine geldiğimizde Husserl, incelenen nesnelerin gerçekten olup olmadığına yönelik şüpheden uzak durup kesinlik içerisine baktığımızda özüne, varlığın özüne inmiş oluruz der. Üçüncü boyut idelerle ilgili paranteze almadır. Bu da nesnelerin renk ve şekil gibi özelliklerinden arınmak gerektiğini söyler.
İkinci sorunumuz fenomenolojiydi. Yani diğer adıyla gerçeklik görünüş sorunuydu. Üçüncü problem sahamız 20. yüzyılın üçüncü problem sahası varoluş öz sorunudur. Yani varlık mı önce geliyor, öz mü? Yoksa öz mü önce gelir, varlık mı sonra gelir problemi dediğimizde bu döneme damgasını vurmuş temel akım egzistansiyalizmdir. Egzistansiyalizm en önemli 20. yüzyıldaki temsilcilerine baktığımızda Jean-Paul Sartre'ı görüyoruz. Şimdi 20. yüzyılın önemli akımlarından biridir. Bu egzistansiyalizm dediğimiz akım ta 15. yüzyıllarda başlayıp 18-19. yüzyıllarda hız kazanmış ve 20. yüzyılda doruk noktasına ulaşmıştır diyebiliriz. İnsanın önceden belirlenmiş bir özünün, kaderinin olmadığını söyler Jean-Paul Sartre. İnsanın önceden belirlenmiş bir kaderi yoktur. İnsan tamamen özgürdür. Önce insan vardır, sonradan ise değerlerini, özünü oluşturur. Yani bizim önce varlığımız gelir, birinci aşamamızdır. İkinci aşamamız ise özümüzdür. Öyle sanıldığının aksine metafizik yaklaşımdaki gibi kader anlayışı, doğuştan belirlenmişlik söz konusu değildir Jean-Paul Sartre'a göre. Varlığımız önceden var, özümüz ise sonradan yapıp edimlerimizle, değerlerimizle, kişiliğimizi, karakterimizi, kendi gidişatımızı kendimizin belirlediğini söyler. Bu anlamda özgürlüğe ağırlık verir. Ahlaki eylemde bulunurken insanın tamamen özgür olduğunu, seçimlerinin kendi iradesiyle belirlendiğini söyleyen yaklaşımı benimser Jean-Paul Sartre. İkinci temsilcimize geldiğimizde Kierkegaard. Kierkegaard da aynı düşünceleri benimser. İnsanın varoluşunun hiçbir zaman hazır olmadığını, oluş içinde, değişim içerisinde, süreç içerisinde, yani süreç içerisinde belli bir zamana bağlı olarak oluştuğunu söyler. Sürekli insanoğlu yeni kararlar alıp seçimler yapar ve kendini sentezler der. Özgürlük seçimlerimizle ve sorumluluk almayı gerektirmekle belirlendiğini söyler. Yine egzistansiyalizm ve varoluşçuluktan bahsettiğimizde bu yüzyıl için nihilizmden de bahsetmemiz gerekir. Nihilizm varlığı kabul etmeyen yaklaşım biçimidir.
Diğer adıyla hiççiliktir. Bu akımda ilk çağlardan bu yana 20. yüzyıla kadar felsefe tarihinde yer bulmuş bir akımdır. 20. yüzyıldaki en büyük temsilcisi Nietzsche'dir. Daha önceki yüzyıllarda özellikle ilk çağ dediğimizde Gorgias'tır temsilcisi. Gorgias'la başlayıp 20. yüzyıla kadar gelmiş ve 20. yüzyılda da önemli bir noktaya ulaşmış bir akımdır. En önemli temsilcisi bu dönem Nietzsche'dir dedik. Nietzsche kendi çağına toplam bir karşı çıkış içerisindedir. Nietzsche'ye göre modern Batı toplumunun değerleri çökmüştür. Çöken bu değerlerin yerine yeni değerler konmalıdır. İnsan değerler üretebildiği ölçüde üstün insan olabilir. Yani ne kadar ahlaki değerlerle, insani değerlerle bir araya gelebiliyorsak o kadar üstün insan olma boyutuna geliriz ve üstün insan olma boyutuna gelirsek özgürleşiriz der. Nietzsche'ye göre mevcut ahlak yasası zayıf ve güçsüz insanların oluşturduğu itaat üzerine kurulu köle ahlakıdır. Sürü ahlakıdır. Köle ahlakı karşısında güçlü insanların oluşturduğu bir de efendi ahlakı vardır. İşte bunlardan arınıp kendi özgür irademizle değerlerimizi oluşturmalı ve üstün insan haline gelmeliyiz der Nietzsche. Yine bu dönemde diğer gördüğümüz akımlarımızdan biri entüisyonizmdir. Entüisyonizm kelime karşılığı sezgiciliktir. Yani bilgiye ulaşmanın yolu kalp gözüdür, sezgilerimizdir diyen yaklaşım. Entüisyonizm dediğimizde özellikle İslam felsefesinde Gazali'yi görürüz. 20. yüzyıla baktığımızda bunun en büyük temsilcisi Henri Bergson'dur. Doğru kesin bilgiye ulaşmanın yolunun sezgi olduğunu söyler. Bu sezgiyi Bergson zekadan ayırmıştır. Sezgiyle zekayı birbiriyle karşıt görür ve der ki hayat tek düze değildir. Hayat karmaşıktır. Tek düze ve karmaşık olmayan bu yapıyı da aklımız ya da duyularımızla bulmamız mümkün değildir. Hakikatin sırrına ermenin, hakikate ulaşmanın en önemli yolu sezgidir. Evet, akıl ve duyularla bir takım bilgilere ulaşabiliriz ama hayat karmaşık olduğu için akıl ve duyu yetersiz kalır. Yetersiz kaldığı noktalarda kalp gözü, gönül gözü, mistik yapı devreye girmelidir şeklindeki yaklaşımı temsil eder Bergson diyoruz ve bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz.